Bir şey bilmediğimden temkinli yaklaştım. Ama için, içine kapanıklık mı desem, nasıl desem. E,
Abi yukarıda yalnızlığın verdiği şeyle beraber.
tabii sosyolojide bilmediğim için. Gel buraya abi yanımıza direkt. Burada loot var.
Burada adam var direkt ya. Ondan alırsın.
beş elli altı yok mu ya?
beş elli altı var burada.
Bende üç yüz tane vardı.
Burada var bakın. Adam geliyor karşıdan.
İki
Çaldım ihtiyar.
beş elli altıya ping attı.
Burada burada.
Bekliyorum beş elli altı. Adamı bekliyorum nerede diye beş elli altı var mı?
Adam karşıdaydı da. Kaçtılar galiba. Bakacağım onu.
Araba geliyor.
Koşuyor.
Araba mı? Başka bir şey mi?
Ne araç.
Koşuyor koşuyor.
Oradaydı.
Şuradan bir şey geliyor ama.
Tamam öldü. Düştü o da.
Onu göremedim ya.
Şurada arkadaşı. Aa, düştü.
Ha düştü.
Planör var. Planör. Havada planör var.
Düşmüş.